Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Ee, yapacağım inceleme alım satım tavsiyesi değildir. Ee, o yazıyı göstermekle vakit kaybetmeyeceğim. Şimdi değerli bir abimiz bu videomun altına e, şey yazmış. Uzun vade yatırımı yapılmaz demiş. Bu videoların altında da arkadaşlar bazı arkadaşlar korkularını yazıyorlar. Bazıları e, çok güzel tecrübelerini yazıyorlar. Bazıları da bu e, müzik, e, bu arkadaş çok bilgili, belli ki çok tecrübeli. Ona cevap vereceğim. Bu Mehmet Irmak abimiz her türlü tecrübesini yazıyor. E, Mehmet Berk Pınar da benimle uğraşıyor. O serbest, istediğini yazsın. E, bu arkadaşın sorusunu vardı. Ona cevap yazdım. Fakat e, biz para basamayız ama biz de e, varlıklarımızı e, teminat göstererek I M F'den borç alabiliriz. Dünyanın hepsi bize borç verir. Çünkü Türkiye borcunu ödememezlik yapmamıştır. Evet, bu şekilde e, videoların altında evet bu soruya cevap verdim arkadaşlar. Ee, BIST şu an diyor dolar bazlı iki bin sekiz fiyatına geldi. Uzun vade sıkıntı her zaman en iyi orta vade diyor. Şimdi uzun vade niye sıkıntı? Ben arkadaşlar cevap yazdım. E, borsaya nereden girdiniz çok önemli dedim. Hani iki bin yedide tepede girdiniz. Kısa vade tuttunuz borsayı. E, iki yıl boyunca borsa düştü. O zaman satıp çıkmak zorundasınız. Battınız demek. Ama borsa en dipteyken iki bin sekizin sonunda girmişseniz borsaya, işte burada birkaç örnek verdim. E, hisselere. Yani tek bir hisse prim yapmamış. İşte Ege'nin üç yüz kat prim yapmış. ASELSAN e, iki yüz kat prim yapmış. Logo yazılım elli beş kat prim yapmış. E, Sasa elli kat prim yapmış. Bu şekilde uzun vade girilir mi girilmez mi? <coughs> Size de anlatmak istiyorum. Yoksa arkadaşlar cevap vermek niyetiyle değil. Yani borsamıza sürekli Ee, öyle bir olumsuzluk pompalanıyor ki sanki dünyanın sonuymuş gibi anlatılıyor. Böyle e, korkularımızla e, hareket etmek yerine verilerle hareket etmemiz lazım. Bu gördüğünüz ASELSAN arkadaşlar, e, ben ancak bu kadarını gösterebiliyorum. Keşke bu grafikçiler, bu imkanı daha iyi olanlar gösterse daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar sene doksan sekiz en düşük on iki kuruşu görmüş. Gördüğünüz gibi on iki kuruş. Sene e, iki bin altıda bin yüz lirayı görmüş. Kaç kat gidiyor? Siz hesaplarsınız. bin iki yüz dersek yüz kat olur. Yani aşağı yukarı doksan kat prim yapmış. doksan sekizde iki bin altıdan sonra. Sonra düşmüş arkadaşlar. Düşmüş. Bakın iki bin sekiz krizinde en son yirmi dört kuruşu görmüş. Tabi bölünmeler olduğu için burada böyle görünüyor. Yoksa böyle bir işlem yok. O zaman da on lira yirmi liraydı. Her sene temettü verdiği için, bedelsiz verildiği için, bedelli verdiği için fiyatlar böyle düşük oluyor. Fakat biz, bunlar gerçek göstergeler. Bunu ben uydurmuyorum yani. bin yüz liradan nereye gelmiş? iki bin altıdan iki bin sekizin sonuna yirmi dört kuruşa gelmiş. Yani dörtte bir fiyatına gelmiş. Bakın yirmi dört kuruştan iki bin sekiz yılında girdiğiniz zaman uzun vade niyetiyle ya bu hisse dörtte bir fiyatına geldi. E, bu güzel yatırım yapıyor. Türkiye'nin göz bebeği diye girdiğiniz zaman bu hissenin iki bin on yedi yılında kırk yedi lira olduğunu görüyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Nereden nereye? yirmi dört kuruştan kırk yedi liraya. Aşağı yukarı iki yüz kat prim yapıyor. Yani şu an iki bin sekiz, dokuz yıl, on yıl diyelim. on yılda iki yüz kat prim yapan kaç tane yatırım enstrümanı var? Neden uzun vade piyasaya girilmez? Şimdi kırk sekiz liradan da biliyorsunuz yine on altı liraya geldi. otuz kaç lira gitti? otuz bir buçuklara gitti. Şu an nerede? Çok fena vermişler. Buradan alınır. Ee, Mert şey Mehmet Berk Pınar kardeşim de hep bana ta, ta, pardon, internet yavaş olunca imleç yanlış yerde durdu.
Hep bana şeyi soruyor. Sağlam hisse örneği ver de görelim. Buyurun sağlam hisse örneği Mehmet abi. ASELSAN uzun vade toplanır. E, buradan alınır, yirmiden alınır, on yediden alınır, on dörtten alınır. E, parayı beşe bölersin. Yavaş yavaş yüzde on, yüzde yirmi düştükçe toplarsın. İlla ki bu Türkiye yıkılmadığı sürece bu firma geri yüz kat, iki yüz kat prim yapacak. Sağlam hisse isteyenler, bana hisse soranlar. Ben hisse analizi yapmak istemiyorum. Çünkü ayılar, ayı ne demek arkadaşlar? Hani bir, bir, bir insan ayıyla dost olmuş. Bir ağacın altına yatmışlar. Ee, önce ayı yatmış. İnsan onun üzerindeki sinekleri kovmuş. Sonra insan yatmış, demiş ki ayı sen benim üzerimdeki sinekleri kov. Ayı bir kovmuş, iki kovmuş, üç bakıyor sinek gitmiyor. Kocaman bir taş alıyor, dur sineği öldüreyim diye adamın kafasına indiriyor. E, dostunu öldürüyor. Yani ayı bu demek. Bu sembol bir masal. Fakat ayı piyasası da böyledir. Yani orada dostuma iyilik yapayım derken adamın kafasını taşla eziyor. Ayı piyasası da bu demek. Yani akılsızca, mantıksızca hisseler düşer. Böyle bir piyasada bana hisse analiz et. Hangi hisse alalım? Bu hisse ne olur diyorsunuz. Arkadaşlar ben sizin düşmanınız değilim ki. Ben ayı değilim ki. Ayı bu işi yapanlar. Ben bu piyasada nasıl hisse analiz edeyim? Size umut vereyim. Bu hisse gidecek diyeyim. Zarar edin ve vebalinizi alayım. O yüzden hisse analizi yapmıyorum. Bunu da niye gösterdim? Uzun vade yatırımı yapılır mı? Sağlam hisse var mı? Diyen o iki arkadaşa cevap olsun diye yaptım. Yani bunu da hemen buradan bütün paranızla alın demiyorum. Kademeli alırsın. Paranın yüzde yirmisiyle yirmi ikiden yirmi üçten alırsın. yüzde yirmisiyle yirmiden alırsın. on sekizden alırsın. on altıdan alırsın. Yani kendin e, riske dayanabileceksen üç yıl, beş yıl, on yıl tutabileceksen e, ASELSAN Türkiye'nin savunma gücü, Türkiye'nin teknolojik gücü, Türkiye'nin e, <coughs> elektronik elektronik gücü, Türkiye'nin değişmeye, geç, gelişmeye açık e, savunma sanayimizin ihtiyacının yüzde yetmişini karşılayan firması artık birçok alana girdi. Birçok güçlü işler yapıyor. E, bu firma nereye düşerse düşsün on kat, yirmi kat, yüz kat gidecek. Bana bu firma on yıl taşımayan diyen adam delilleriyle gelsin. doksan sekiz yılında on iki kuruş, iki bin altı yılında bin iki yüz, bin yüz lirayı görmüş. doksan kat yükselmiş. Oradan yirmi dört kuruşa düşüyor. iki bin on yılında, iki bin on yedi yılında kırk altı T L'ye çıkıyor. Buradan iki yüz T L'ye on yılda gitmeyeceğini kim garanti edebilir?
Onun için e, lütfen her zaman söylüyorum. E, bu aşk terimleriyle, günlük hayatta kullandığımız argo terimlerle, romantik aşk sözcükleriyle ekonomi anlatılmaz. E, yorumlar yapılmaz. Bir hisse iyidir diyorsanız onun bilançosuna bakmanız lazım. Onun yaptığı işe bakmanız lazım. Onun geçmiş performansına bakmanız lazım. <coughs> doksan sekiz yılını baz alırsak <coughs> en, en dip yani iki bin yirmi yılda ne yapmış? Uzun vade borsa yatırımı yapılmazmış. Bakın kırk altı nokta altmış bölü sıfır virgül on iki ve okuyamadım. üç yüz seksen sekiz kat mı oluyor? üç bin sekiz yüz mü oluyor? Biraz daha yuvarlayayım olmasın. Böyle kırk altı bölü sıfır nokta on iki okuyamıyorum rakamı. Matematiğim bu kadar ne yetiyor işte. sıfır virgül on iki çarpı üç yüz seksen sekiz. Evet. dört yüz kat yükselmiş yirmi yılda. Yuvarlıyorum arkadaşlar. Ya da üç yüz seksen sekiz kat olsun. <clears throat> Yani bu hisse yirmi yılda dört yüz kat yükselmiş. Bu da grafik üzerinde görünen, yani bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin on sekiz arasındaki süreci diyorum. Bu yirmi yılda neler neler yaşandı dünyada, borsada, onu siz hesaplayın. Ona göre uzun vade yatırım yapılır mı yapılmaz mı kendiniz karar verin. Ben kesinlikle alım satım tavsiyesinde bulunmuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu örneklere devam etmek istiyorum. Bu video uzamasın. Diğer örnekleri de diğer videolarda anlatırım gerekirse. İzlediğiniz için sağ olun.